Alıyor.
Rahat. Hazır ol.
Dikkat.
Dön. Dır.
Okey.
Seni ağzına yüzük kırın Amerikalıya bak ya. Sen be lan dalga mı geçiyorsun? Dalga Dalga mı geçiyorsun lan sen? Sen bizim...
Ah kolum. Dur. Dur kolum ah. Dur tamam abi.
Yoruldum. Sen bizim şeyle dalga mı geçiyorsun lan?
Abi abi dur.
Ha?
İbne!
Ha? Sen, lan dalga mı geçiyorsun?
Lan pis Amerikalı.
Bize gitmiş.
Aç aç kıçını aç. İyice ama hırçın var. Kıçını aç kıçını. Kaldır. Havaya böyle kaldır ama.
Bırak.
Ya pencereden aşağı atalım, pencereden aşağı atalım.
Ay.
Pencereden aşağı atalım.
Delirdi lan.
Dur dur pencereden aşağı atalım. Tut
Bırak amına koyayım bırak.
Böyle böyle at at aşağı.
Gel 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 gel.
Gel gel. Sallandır sallandır. Aşağı.
Salak nefes, nefes olmak mal.
Sallandır sallandır. At at at.
Terliyim bir şey.
Bunları böyle sallandıracaksın Taksim'de.
Sallan. Böyle Taksim'de sallandıracaksın.
Tamam bırak ya.
Aa bir daha karan bak bir daha.
Üşüyormuş lan harbiden.
Bir daha.
Ya.
Bir dakika lan. Bir dakika lan.
Bırak tamam yeter ya. Amına koyayım ya.
Dur köprü yapayım dur.
Adam.
Atlama atlama. Bu hayvan çok... Bu çok... Koruyorum ben.
Ben seni koruyorum.
Oo.
Öldü öldü.
James neredesin?
Nefes alamıyorum.
Sen bizim marşımıza nasıl dalga geçersin? Gel gel pencereden aşağı atalım.
Beni kırdım ya.
Pencereden aşağı atalım. Pencereden aşağı atalım.
Hadi bakalım. Bir daha bir daha durmak yok. Durmak yok.
Tuvalete sokalım tuvalete.
Bırak.
Yok oraya kadar gidemeyiz, oraya kadar gidemeyiz.
Bırak abi dur ya.
Yatır bir daha karan bak.
Bir dakika ama. Atla abi. Çok yoruldu.
Atlama ya.
Atla. Tut camdan tut. Tut camdan. Tut camdan. Bir daha. Çevir çevir.
Tut camdan tut camdan.
Tut bir daha bir daha. Düşeceksin.
Ya dur amına koyayım dur.
Delirdi.
Dur bir saniye amına.
James neler hissediyorsun?
Mesaj gelmiş ya.
Adam şey olmuş. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor ya.
Alıştı artık oğlum adam.
Hayvan ya.
Salak ben seni korudum köprü yaparak lan köprü yaptım.
Tamam tamam kapattık.